Merhaba arkadaşlar. Biraz kasıyor arkadaşlar. Bekleyin bir. Hızlı moda da alayım ki şey olsun arkadaşlar. Tamam. Bugün arkadaşlar iki hesapta iki kere fruit açılımı yapacağım. İkisini de kastım. Daha, bunu daha yeni kasıyordum. dokuz yüz otuz level oldum. Çok mutluyum. Evet. Oo, dur açacaktım az daha beyler. Durun bir dakika. Bir tane de olabilir. Çek bir şundan. Tamam. Şöyle bir totemimiz vardı arkadaşlar, biliyor musunuz siz? Yani arkadaşlar dün ne olduğunu gördünüz. Doğu çıkar, ay işte Buddha çıkarmıştım yan hesabıma. Yan hesabımdan bu hesabıma aktarmıştım. Ve Sound Fruit elde ettim arkadaşlar. Sound Fruit ile değiştirdim. Bence güzel yaptım. İyiydi. Şimdi arkadaşlar açmadan önce settings'e giriyoruz. Diller. Polish. Tamam. Du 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 du. Dun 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 dun. Evet, bir şey geldi. Lamparta mı? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ananı satayım!
Lan! Ne bağırıyorsun gerizekalı?
Arkadaşlar leopar! Ne? Ne? Leopar arkadaşlar, leopar! Leopar çıktı. Leopar çıktı beyler. Beyler çıldıracağım. Yanlışlıkla annemin yanında vardım. Lan çıldıracağım. Çıldıracağım. Çıldıracağım arkadaşlar, çıldıracağım. Lan oğlum. Oğlum işe yarıyor. Yemin ederim işe yarıyor. Arkadaşlar çıldıracağım bu arada. Kardeşim yanımda arkadaşlar. Küçük sesler çıkarsa.
Yola. Göktürk bir sussana.
Anne video çekiyorum.
Vır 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 vır.
Video çekiyorum anne.
Başlayacağım videona.
Arkadaşlar ikinci hesabıma geçelim. Oku çıldıracağım. Çıldıracağım ben. Ne? Ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar ben dedim dedim ki bu lamparta ne dedim. Leopar mı dedim ama leopar değildir dedim. Ne bileyim smoke mumoktur dedim de aka çıldıracağım. Doy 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 doy.
Arkadaşlar sizi durduruyorum. Bek Başlattım arkadaşlar. Şu an çıldıracağım yani. Yemin ederim çıldıracağım. Sessiz konuşuyorum ama böyle bir şans yok arkadaşlar. Böyle bir şans yok. Bunda da kasmıştım. Aga kasmama değdi, yemin ederim değdi ya. Abi biraz oyun donuyor ya. Oyun donmasa. Abi çıldıracağım lan, çıldıracağım. Arkadaşlar çıldıracağım. Şimdi ikinci hesabıma geçtim ve yani yan hesabıma, yan hesabımda ise yan hesabımda ise ne yapacağım? Onda tabii ki fruit açacağım da bu arada arkadaşlar polis head'de işe yarıyor arkadaşlar. Bunu da çıkardım artık bu. Çıldıracağım. <laughs> Bekler beyler bekleyin, siz girsin ben sizi açarım. Evet arkadaşlar geldim. Geldim şu an arkadaşlar, geliyorum. Evet geldik, şu an buradayız. İkinci hesabımdayım. Açıyorum. Aa, açmadan önce polis H. Polis H. Polis H. Tamam. Dur bir oyunda girmedi ki polis polişe. Arkadaşlar oyun polişe girmedi. Neden girmedi? Poliş. Dur bir dakika. In this temple, be with Buddha's house, your memories taken çekerdim. Ben de bunu arkadaşlar buradakinde şunu açacağım. Şu an aldım ha bu envanterimde de.
Babam.
Arkadaşlar oyun bir kendine gelsin. Heh. Geldi şimdi şey. Spacer yazıyor, gördünüz mü? Ben önceki Buddha'yı şöyle çıkarmıştım. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Arkadaşlar zor yani. Ne, neyse arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar böyle Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay. Bekleyin arkadaşlar.